Kütahya on bir ayın sultanı Ramazan'ın manevi atmosferine girdi. Vatandaşlar Ramazan için alışverişine çıkarken kadınlar ise hazırlıklarını tamamladı. Bizler de Ekspres Haber olarak vatandaşlara Ramazan ile ilgili görüş ve düşüncelerini ve duygularını sorduk. İşte cevapları.
Hayırlara vesile olmasını dilerim. Bizim için çalışmakla geçiyor ömrümüz. Yani Ramazan'da eski Ramazanları özlüyor insan. Mesela akşamları, iftarları, sahurları kalkmayı özlüyor. Ben sahura dahi kalkamıyorum mesela işten dolayı. Yani sabah tekrar gitmen gerekiyor. Çocukluğumdaki Ramazanları özlüyorum açıkçası.
Efendim nice nice Ramazanlara herkesin sağlık içinde erişmesini dileriz.
Ramazan'ı seviyoruz tabii. Mutlu oluyoruz aynı zamanda.
Herkesin gül oynaya yaşamasını istiyoruz.
Tabii, tabii.
Vallahi eski Ramazanları arar olduk aslında. Yani keşke öyle bir şey olsa. Şimdi halkımız artık Allah korkusu kalmamış. Fiyatları sanki istedikleri kadar çıkarıyorlar. Bu kötü bir şey. Eskiden böyle bir şey yoktu. Ramazan'da fiyatlar pahalı değildi. Herkes, ha gariplik vardı ama huzur vardı. Rahatlık vardı. Evlere ziyarete gidebiliyorduk.
Yani güzel, güzel duygular. Sarmamızı sardık, böreklerimizi yaptık, mantılarımızı yaptık. Bekliyoruz.
Heyecanlıyız. Ramazan geliyor. Seviniyoruz. Mutluyuz. Market alışveriş yapacağız. İşte pazara gideceğiz. Et ürünleri alacağız. Tavuk ürünleri. Çerezlerimizi aldık. Kahvemizi aldık. Maden suyumuzu aldık. Pidemizi alacağız inşallah. Allah'ın izniyle sağlıklı, huzurla geçireceğiz.
Başladı hazırlıklar.
Neler yaptın bakalım? Neler yapıyorsun?
Kahvaltı kahvaltı. Biz yaşlıyız galiba. Şekerten.
Güzel hissettiriyor ama o eski hava derler ya, ben ona katılmıyorum. Her senenin bir ayrı bir havası oluyor. Her yılın ayrı bir havası olur yani. Öyle bakalım. Üniversitede de güzel oluyor. Burada iki tane büyük çadır kurmuşlar sanırım. Yaşayacağız, göreceğiz inşallah. Allah kabul etsin.
Heyecanlıyız Ramazan için. Ya eski Ramazanların tadı yok artık. O yazın sıcağındaki Ramazanları özledik hepimiz.
Müslüman alemine mübarek olsun. Gazze'de inşallah bir an önce kurtulsun. Onlar da rahat rahat orucunu, iftarını alsın. Şu mikrop A B D, İsrail, Avrupa'dan kurtulursak bu dünyada her şeyden kurtulur. Dünyada insanlar içine girmiş İsrail'dir fitne. İnsanlar içine dünyada İslam alemine girmiş bir fitne varsa o da İran'dır.